Günaydın anne.
Günaydın kızım.
Yapılacak başka bir şey var mı? Her şeyi yapmışsın.
Yok.
Baba mı dedi? Abla? Balım baba mı dedi?
Evet. Uyandı. Babasını yanında görünce bağırdı. Eksik bir şey var mı? Bir şey yapayım.
Ula senin ne işin var burada?
Ula burası benim evim. Asıl senin ne işin var ha buraya?
Babam eve geri döndü.
Balım, kızım, haydi.
Geliyorum anası, geliyorum. Kendine mukayyet ol Deli Tahir. Mekanın sahibi geri döndü. Allah Allah. Gel, gel. Lütfen. Sola sola, sola sola. Günaydın.
Uy, senin ne işin var burada?
Ana. Mustafa Habrali.
Affettin mi sen onu?
Bilemem.
Daha ne yapacaktık?
Tövbe ya.
He, ben anlarım galiba Hülye'yi niye bu kadar istediğini. Ben başkasından evleneyim de gideyim diye, değil mi?
Yok ondan değil. Ha bu tahta kafayı belki gerçekten boşarsın da biz de senin pabuç dilinden kurtuluruz belki.
Yok.
Güya dedi bir şey.
Ah, başladık vurma kemençenin yayına. Vallahi ben zaten bu anamla yengemin mıçmış hallerini hiç kaldıramayım.
Tahir.
Alışamadım da.
Hayır.
Ufak ufak dereler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi senin ne işin var burada?
Hiç öyle otobüs bekliyoruz yangaz.
Mustafa amca.
Gel bakalım böyle gel benim aslan yiğidim. Oy oy oy. Hadi bakayım sen de ne işin var Mustafa amca senin ha buraya? Ha?
Hoş geldin.
İnsansın sen ya. Vallahi insan yavrusu bak. Bunların hepsi müsvedde. Bir sen hoş geldin dedim bana ya.
Vallahi abi eğer yengemden icazet aldıysan...
Hoş geldin.
<laughs>
Hoş geldin ulan Mustafa, hoş geldin.
Hoş bulduk koçum.
Abim hoş geldin.
Canım benim, hoş bulduk gel.
Abi.
Tamam hoş bulduk, hoş bulduk haydi.
Abi bırak şimdi hoş geldin beş gittini. Kuymak yapsana be. Sen çok güzel yaparsın.
Kuymak edeyim mi sana? He? Hadi bakalım gel. İn şimdi burada. He? Gel sana kuymak yapacağım. Gel.
Ya Mustafa yavaş.
Gel boy. Gel. Bunlar orada aldı. Oy. Yanacaksın. Çekil. Çekil. Bas bakayım, bas bakayım. Hoppa. İşte geldi bak cızırtısı. Tamam. Bak bunun cızırtısı çıkacak. Hadi bakayım afiyet olsun. Evet.
Karı koca arasına şeytan bile girmez derken boşuna dememişler. Ama işte her şeyi öğrenir işte adam.
Peki Osman babam sen şimdi ne diyorsun? Bu bizimkiler hala evli mi değil mi?
Evliler, evliler.
Evet, zaten kapı gibi resmi nikahımız sürüyor ayrı da yani dini nikahımız zarar görmesin diye soruyoruz. Ha babam yani sen hülle filan dedin onu ne yapacağız?
Tek nefeste arka arkaya üç defa boş ol, bir defa söyleme anlamına gelir.
He. Evliyiz yani ya.
Şimdi evli miyim değil miyim de onu bırak da sen kulağını aç beni iyi dinle.
He.
Cenab-ı Allah der ki bir kızdın söyledin, iki kızdın söyledin, üçüncüsünde eşin senin helalin değildir der. Aklınızı başınıza alın. Evliliği çocuk oyuncağına çevirmeyin der. Kızgınlığınızı, hiddetinize hakim olun der. Peki siz ne yapıyorsunuz? Ha? Üç defa boş ol dedi, boşadım. Hülle yap. Hüllenin anlamı ne?
Ne?
Haramı helale çevirmek mi?
Haşa.
Ya Cenab-ı Allah kandırmaya mı çalışıyorsunuz siz? Ha?
Tövbe estağfurullah. Olur mu babam öyle?
Eşlerinizi irade sahibi sizi emanet canlar olarak görün. Eşinizi, yuvanızı, birliğinizi, dirliğinizi bozmayın der.
Öyle tabii. Biz önce Allah'a sonra birbirimize emanetiz ha. <laughs> Babam şimdi biz evli miyiz yani?
Ey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Abi sen vallahi başından beri anlamak istemiyorsun bu işi. Hala da yanlış anlıyorsun.
Ya kardeşim neyi anlamayırım ya? Deyin onu. Deyin onu ben anlayacağım bak. Bir avazla söyle bir çıksın ağzından evlisin desin bak ben de anlayacağım ha.
Ya şunu soğutmayalım. Bak burnuma burnuma kokuları geliyor biliyor musun ya? Yutkunmaktan nefesim kesildi de. Hadi bismillah deyip başlayalım hadi. Hadi bismillah başlayın.
Babam, babam. Ali ile Esma abla ne olacak yani onların durumları ne olacak? Yazın demiştik, yaz geçti ya hani onu diyorum.
Ömür geçiyor ömür. Yani ima eder gibi değil de ömür yani geçer ya geçiyor işte geçmiyor mu?
Devrem haklı. Osman babam biz de kendi aramızda konuştuk. Uzatmayalım dedik.
Devrem haklı. Uzatmayalım.
E hadi kuymağı da soğutmayın ama ha?
Heh. Hadi bak Kürdan boylu.
Hadi bak.
Uzak kalma gel yanaş. Yanaş sozu. Yanaş evladım.
Balım.
Hadi bakayım. Şimdi babam biz...
Tamam oğlum, tamam anladım. Senin için rahat etmeyecek. Yarın Tahir'le Ali'yi al camiye gel, ben sizin nikahınızı tazelerim.
Tamam tabii de neden bugün değil?
Oğlum böyle işler acele gelmez lan.
Abi anlaşılan o ki sen bugün de kumlukta kalacaksın.
Ne kalacağım kumlukta ya? İşte babam dedi ya. Yani düşmedi dedi nikahınız dedi, helalindir dedi.
Evet de ama kırdığı gönlünü tamir etmeyecek misin? Tamam Allah katında evlisin. Ama Asiye helalin, bu kadar kolay olmaz o iş.
Asiye, de bakayım bir şey. He?
Ya abicim kız evi naz evi.
Ne kızı ne nasıl ya? Koskoca kadın iki çocuklu. Tövbe yarabbi. İki günde bir şey tabii. Yarın olsa da olur tabii. He? Değil mi babam? Şükür, buna da şükür.
Heh, şükretmek iyidir. İyidir şükretmek.